Öyle bir nimet ki başını secdede kaldırmasanız gene de şükür edemezsiniz efendim. Bu kadar. Ya, medreseye girdin, okuyorsun, hala başındasın. Her ne kadar şeyden kandırsa da, ders çalıştırması da, <coughs> efendim gevşek gösterse de medresede durduğun sürece bazı talebe şimdi hocam bu gabi gitsin, yok. Talebe gönderme. Ya zaten talebe azlığı var. Millet okumak istemiyor ki. Zengin çocuğu okuma gitmiyor arkadaşlar. Adam bir tanesi özel üniversitede parayla okutuyor çocuğunu. 20-30 milyar yıllık veriyor. Tamam mı? Yıllık. Üniversite 30 milyar para bayılıyor. Tıkı anne 6 ayda peşin veriyor. Peşin veriyor üniversiteye. Özel üniversite İstanbul'da. Diyor ki hocam iftihar ederiz oldu. Niye? Birinci oldu bölümünde. Kur'an ne yaptı bu adam? Daha Kur'an öğretemedik. Kur'an öğretemedik. Bu adam öyle övünüyor. Takdir belgesi aldı. Bir şey mi arkadaşlar? O para hava gitti. Aynısını sen gel medreseye ver. Hocaya ver. Hizmete ver. Takdiri o zaman görsen. Şeriatı yaşasın, öğrensin. Tamam.